Bu Japon balığı bir gün tavus kuşu olarak yeniden doğabilmek için her gün türlü çılgın ve tehlikeli riskler almaya çalışır. Ne yazık ki yeniden doğduğunda tavus kuşu değil bir hamster olur. Mümkün olan en kısa sürede tavus kuşuna dönüşebilmek için gece gündüz tehlikeli şeyler yapmaya devam eder. Bir çubuğu ısırarak sivri kürdanlara çevirir ve onları kare şeklinde dizer. Tam eserine hayranlıkla bakarken yanlışlıkla suya basar ve kayar. Büyük bir su şişesi ağzına düşer. Karnı giderek şişer ve bir sonraki saniye patlar. Ruh istasyonuna gelir ve bir sonraki hayatında tavus kuşu olmayı seçmek ister. Ancak işler planladığı gibi gitmez ve yeniden bir balığa dönüşür. Balık fanusunun kırılamadığını fark edince yaprakları alet olarak kullanıp dışarı atlamaya çalışır. Bir frisbee onu ikiye böler, ardından soba onu küle çevirir. Kısa süre sonra tekrar doğar, bu sefer bir sivrisinek olarak. Ancak bir saniye bile dinlenemeden bir tren hayatına son verir. Bunun üzerine ruh istasyonu yaptığı ihlali fark eder ve tüm yeniden doğuş kanallarını kapatır. Hızla bir plan yapar ve başkasının yeniden doğuş kanalına dalar. Gözlerini tekrar açtığında sonunda güzel bir tavus kuşuna dönüşmüştür. Sevinçten ağlar ama tam uçmak üzereyken bir yıldırım ona çarpar. Bu ruh istasyonunun verdiği cezadır. Sonunda bir kaktüse dönüşür. Rivayete göre